Ay yani ablamı da yasakladılar. İçeride bütün işler birbirine karıştı. Her şey benim üstüme kaldı. Ütüsünden bilmem nesine kadar ben ilgileniyorum. Çok yoruldum Civan'ım. Başımı kaşıyacak ne halim var ne vaktim var yani.
Lan başını kaşıyamaz halim bu mu sabahtan beri vır vır vır? Bak Fenomen Hatun birazdan gelir bir ton ağız yapar burada ha. Hadi uza diyorum sana.
O gitsin bir ton ağzı abisine yapsın. Pislik herif. Pabucumun playboyu. Bizimkini tavlamış babasını çıldır. Ay. Ay.
Bizimkini ne yapmış?
Ay bizimki... Ay benim ütüm vardı Civan'ım.
Gel buraya gel. Ne diyorsun lan sen, ne olmuş?
Ay ne dedim ki ben? Ne dedim ben? Bir şey demedim ben ya.
Lan sen beni salak mı sandın? Ağzından kaçırdım, devamını getireceksin. Bak boğarım şimdi seni burada ha.
Ay Civan, üstüme gelme anlatamam sana diyorum.
Bak kızım, beni bağırtma, sinirlendirme beni.
Ay, ne olur bak Civan'ım, ben kötü oluyorum sonra. Sen benim bu boş boş konuşmamı unut, tamam mı?
Lan bak beni bağırtma! Ne oldu diyorum sana, söyle.
Tamam tamam. Söyleyeceğim. Ama bak sen de söz ver, Cemre'ye gidip bir şey yapmayacaksın.
Söyle.
Yemin et.
Söyle.
Yemin et.
Lan söyle diyorum bak, sinirlendirme beni.
Cemre
Hı.
evin oğluyla öpüşmüşler. Ay Civan'ım. Civan'ım bak yemin verdin hiçbir şey yapmayacaksın tamam mı ablacığım? Buraya kadarmış ablacığım.
Kızım bak başka bir şey varsa, söylemediğin bir şey varsa söyle.
Kaç kere söyleyeceğim anne. Dün gece anasının babasının önünde bozdum. Onun acısı bu. Nedim mevzusuna da delirdi adam. O magazin haberleri de sanki dün çıktı. Şimdi mi aklına gelmiş? Neye saldıracağını şaşırdı adam.
Ben o adamı bir şaşırtacağım ama. Terbiye fukarası. Kendi oğlunun ayıbıyla başını öne eğeceğine.
Cemre! Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun sen? Öldürürüm seni, duydun mu? Öldürürüm!
Civan ne yapıyorsun? Dur.
Anne o ne biliyor. O ne biliyor.
Kendine gel. Kimse alamaz seni benim elimden.
Ya anne! Bana bağıracağına gözünü aç gözünü. Senin kızın burnunun dibinde yapıyor. Biz milletin ağız kokusunu çekerken o evin oğluyla öpüş kokuş.
Ama Nedim Bey'im olur mu böyle çocuk gibi? Yapma kurban olayım. Geceden beri bir lokma girmedi ağzına. Bak bir dolu ilacım var. Aç karnına olmaz ki onlar. Hadi benim aslan oğlum açıver şu ağzını. Ama vallahi sen çok üzüyorsun bizi dün geceden beri. Tamam. Söyle benim aslan oğlum. Ne çekiyor senin canın ha? Memleket yemeği yaptırayım mı sana? Katıklı ekmek yaptırayım böyle ağzına layık ha? Kaytaz böreği yaptırayım paşama. Hadi kurban olayım söyle. Ne istiyor senin canın?
Cemre'yi istiyorum.
Bak, aynı şeyi bir kez daha söylersen eşek kadar adam demem, alırım ayağımın altına seni çiğnerim. Yeter be! Evimize ekmek yemeye gelmiş kızı taciz ediyorsun, sonra da utanmadan babandan hesap soruyorsun.
Ben o kızı taciz etmedim. Bu bir. İkincisi hesap soran sensin babacığım, ben değilim. Ben 15 yaşımdan beri özel hayatımın hesabını hiç kimseye vermiyorum. Ha, eğer sen bu kızın senin için neden bu kadar önemli olduğunu söyleyeceksen o zaman işin rengi
Çık dışarı! Çık git! Elinden bir kaza çıkacak. Çık dışarı!
Agah Bey. Agah Bey. Nedim Bey yemek yerse haber ver demiştiniz.
Afiyet olsun, iyi.
Olmadı işte. Yani yemedi. Ne istiyorsun diyorum bana.
Canı ne istiyorsa in mutfağa yap Nurten. Ben mi mutfağa girip yapayım yani?
Öyle değil. Nasıl desem. Ne istiyorsun diyorum.
Ha.
Cemre istiyorum diyor.
Ne istiyormuş de bakayım bir daha.
Cemre istiyorum diyor.
Cemre istiyormuş. Cemre istiyormuş. Oğlanın canı Cemre istiyormuş.
Kızım bir şey desene.
Bir şey desene! Utanmadan o zengin yediğini söylesene! Söyle!
Oğlum yeter. Bağırma yeter.
Bak kızına. Bak savunabiliyor mu kendini? Bak bir bak!
Kızım bir şey söylesene. Allah aşkına bir şey söyle. Yapmadım desene.
Çok iyi öpüşmüşsünüz.
Senden önce edeceğim.
Öyle mi ya? Şu an bayağı iyi hissettim kendimi.
Bak Ceren'cim, sadece kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Senin aramızda hesap vermem gerektiren bir ilişki yok, tamam mı? İkimiz de bunun ne olduğunu çok iyi biliyorduk. Ne kadar olduğunu da. Tamam canım. Ablan nerede?
Ya sen bir de utanmadan ablamı mı soruyorsun bana?
Bak sana bir açıklama yaptım. Şansını fazla zorlama istersen.
O benim ablam, ablam. Sen de benim.
Ben senin hiçbir şeyin değilim. Sana bir şey de vaat etmedim. Bitti. Tamam. Uzatma.
Cenk! Cenk!
Bak inadını susuyor biliyor musun? Bak inadını susuyor, gel beni. Gel beni öldür.
Oğlum bak seni öldürürüm.
Civan sakin ol, sakin ol. Cemre, git odana bekle. Cemre dedim.
Hiçbir yere kaçıp saklanmıyorum.
Aa, lan seni var ya ben öldürürüm. Duydun mu? Öldürürüm seni.
Öpüştüysem öpüştüm. Kimseye hesap vermiyorum. Duydun mu beni? Öpüştüysem öpüştüm diyorum. Hadi, hadi ne yapacaksın?
Anne. Anne bırak ben bunu öldüreyim. Bırak ben bunu öldüreyim anne.
Dur. Kızım sen ne diyorsun?
Sen kimsin de benden hesap soruyorsun be? Anam mısın, babam mısın? Olsan kaç yazar be? Anam, babam olsa kaç yazar? Yaşım kaç benim? Benim hayatım, benim. Öpüştüysem ben öpüştüm. Benim bedenim. Alıyor mu o kafan? Eğer mesele o olsaydı benim kalbim derdim. Ama mesele o değil. Benim kalbim haddini bilmez. Dünyayı kendi etrafında dönüyor sanan, dünyanın bütün kadınlarını hak ettiğini sanan, zengin bebesi bir ukala için atmaz. Duydun mu? Kalbim değil, canım istedi öpüştüm. Şimdi git, bekçilik yapacaksan kendi namusuna bekçilik yap. Benimkine değil.
Bak laflara bak laflara. Lan senin ben var.
Yalan söyledim. Asıldım ona, o da yüz vermedi bana. Ağzımın ortasında yedim tokadı.
Oğlumu bırak, defol git.
Oğlum yeter! Yeter!
Yeter.
Hay aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Ben bu kıza mukayyet olamadım. Sen aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Kız sen nasıl, nasıl, nasıl yaptın?
Nasıl yaptın diyorsun bir de ya, nasıl yaptın diyorsun. Ben ne yaptıysam senin yüzünden yaptım, senin gazına gelip yaptım. Nasılsa evleneceğiz diye yaptım.
Yaptığına ne oldu kafasız? Kendini yerlere atıyorsun ablam aramıza girdi diye.
Girdi sinsi. Girdi tabii. Girdiği gibi çıkartmasını da bilirim ama ben onu. Bu varken nereye giriyor ya? Bu varken nereye giriyor?
Şunu bana. Bir de bayrak gibi sallıyor. Bir de sallaya sallaya adamın arkasından sesleniyorsun.
Yüzüne atacağım ben daha onun yüzüne. Karnımdaki bebeğimle ettiği lafları ona bir, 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 bir yutturacağım ben.
Düşünmek lazım. Sakin sakin düşünmek lazım.
Köpek gibi yutturacağım babaanne. Bana ettiği lafları köpek gibi yutturacağım ben. Değişecek. Benim bebeğim her şeyi değiştirecek.
Bebek. Bebek tabii. Her şeyi değiştirecek. Bak kız dur.
Dur. İn, müjde vereceğim, müjde, in aşağıya. Kime diyorum ben? Aç şu camı. Aç, bir şey konuşacağım, bir şey. Cenk! Cenk!
Gel buraya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Kız gel.
Kaçamazsın hiçbir yere Cenk! Kaçacak yerin yok senin. Dur! Dur diyorum sana, dur! Dur! Ah, ah. Allah belanı versin! Allah senin bin belanı versin Cenk! Allah belanı versin!
Şş, hadi kalk. Kalk. Tamam. Tamam hadi.
Ah!
Kalk. Kalk kızım kalk.
Ah!
İyi misin?
Ah! Babaanne.
Oh.
Ah!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.